Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Türkiye'nin elli sekiz milyar metreküplük doğalgaz keşfinin Bulgar karasularına yakın olması Sofya'yı harekete geçirdi. Bulgaristan adına Karadeniz'de doğalgaz arama faaliyeti yürüten TotalEnergies, Türk kuyusuna doğru çalışmalarını hızlandırdı. Fatih sondaj gemisinin Çaycuma, bir kuyusunda denizin üç bin yirmi üç metre altında elli sekiz milyar metreküplük doğalgaz rezervi keşfetmesiyle Bulgaristan, tüm dikkatini bu yöne çevirdi. Yabancı basında yer alan analiz yazısında Çaycuma, bir keşfinin, Bulgaristan'a ait Asparuh bloğunun sadece birkaç kilometre uzaklığında olduğuna dikkat çekilirken yazıda, Türkiye'nin Karadeniz'deki son gaz keşfi, Bulgaristan'ın enerji güvenliğini artırmak için kendi sularında arama faaliyetlerini teşvik etme konusunda nihayet ciddileşmesi için tetikleyici olabilir ifadeleri yer aldı. Bulgaristan'ın doğal gazın çoğunu ithal ettiği belirtilirken Türkiye ile Bulgaristan arasında yılda yaklaşık bir virgül beş milyar metreküpe kadar doğal gaz transferi sağlayacak işbirliği anlaşmasına dikkat çekildi. Analiz yazısında şu ifadeleri yer verildi. Belki de Sofya ile Ankara arasındaki bu gaz tedarik anlaşması, iki hükümet arasında bir jeolojik bilgi alışverişinin habercisi olabilir ve sınır ötesi gaz projeleri için bir çerçeve oluşturabilir. Bulgaristan için iki eliyle kavraması gereken tek fırsat. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.